Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz tekrardan kanalıma, sefalar getirdiniz sevgili Balık burcu. Evet, haftalık bir bakım. 9-15 Aralık'ı <clears throat> niyet aldım haftanızdan. Neler var diyelim, bir bakalım. Şimdi burada bir salyangoz kabuğunu terk etmiş. Sadece böyle içindeki yapısıyla çıkmış dışarı. Yani hiçbir şeye gerek duymadan birçok hamleyi yapabileceksiniz. Yani arkanızda bir destek olsun olmasın. Maddi durum belki el versin vermesin. Belki hani <clears throat> sizi güçlü tutan enerjiler var. Onlarla birlikte hareket etme kabiliyetin zaten çok güzel çıkmış. Kabuğunu da bir kenara bırakıp yani neyden çekincen, neyden korkun, neyi seni düşündürüp de hani hangi durum seni düşündürüp de içine alıp hapsediyorsa o durumdan bir kere çıkman var. Burada tek başına bir şeye artık hedefine doğru yönlenmişsin. Gerinde bıraktığın şey hani belki bir konfor alanını terk etmek de olur. Şimdi hani şey vardır ya, salyangozun kabuğu bir yuvadır, bir evdir, bir korunma alanıdır. Güvende hissedilen bir yerdir. Onu terk ettiğine göre hani <clears throat> savunmasız hissetmeyeceksin kendini ama ne yapacaksın? Konfor alanından şöyle bir dışarı doğru çıkacaksın. Hadi bakalım. Şöyle bir gösterelim. Evet, hemen kaldığım yerden şöyle devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada ben bir görüntü gördüm. Arkanda bir tane soru işareti böyle arka tarafa takılmış, arkanıza takılmış, böyle cebinize takılmış gibi. Şu an bilmek istiyorsun bir şeyi. Yani işte bir takım şeylerle uğraşmak, bir bilinmezlik var gibi, sorduğum bir soru var gibi. Yani acaba ben bunun yanıtını alacak mıyım, alamayacak mıyım? Ya da işte bazı beklentilerin vardır, karşılanacak mı, karşılanmayacak mı? Herhangi bir durum için sorduğum bir soru da olabilir. Ama 9 rakamına bağlı. 9, 5, 3, 2, 532 bakın. Başı 532. 532'li bir hani bir haberleşme, bir numara ya da işte bir numaranın içerisinde olabilir. Başı bu şekilde geliyor. Sonra işte 9'lu 3'lü gibi bitiyor ama bu 9'lu 3'lü bitmesi net bir ifadenin kullanılması. Yani bazı gerçeklerin öğrenilmesi. 532 de numaranın başı olabilir. Böyle bir numaradan belki aranacaksın. Belki bir konuşma başlatacaksın. Sorularına dair iletişim kuracağın bir yer veya bir kimsenin numarası olabilir. Sonra öyle bir kendine öyle bir rota çiziyorsun ki kalpten bir rota. Ucu da şöyle ok işareti yukarı doğru gösteriyor. Artık çıkış vakti gelmiş. Yani bir yükseliş.
Demek ki işte o soruyu sorduktan sonra, o sorunun cevabını aldıktan sonra belki kalbin ferahlayacak. Bir şeyde netleşeceksin ve ilerletmeye çalışacaksın. Bu işini, bu durumunu, herhangi bir konu için aldığın bir cevaptan sonra olayları ilerletiyorsun. Şurada 3-4 kafadar insan çıkmış ama sadece boşlukları var şu an. Yani bu şöyle bir şey. Yani şu an bu insanlarla bir arada olmayabilirsin. Bu insanlarla şu an aynı fikirde olmayabilirsin. Bunlar var. Geçmişteki bir birlikte topluluğun içerisinde yer almak gibi. Böyle bir şey ama hani burayı çok özlemek, anmak, bu kişilerin yokluğunun fark edilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Yani belki kim düşman, kim dost onu göreceksin. Böyle bir şey var. Öyle bir aslan kafası var ki biraz değişik çıkmış. Başı yıldızlı, başı kuşlu, A, T, N, M harfleri var. S harfi var. Şimdi sen de öyle bir çember tutuyorsun ki şurada bir çember tutuyorsun. Bu kocaman devasa boğa gibi de, aslan gibi de bunu bu çemberin içerisinden geçirmeye çalışıyorsun. Yani ehlileştirmeye çalıştığın bir insan olabilir. Hani birazcık yanımda yamacımda olsun, biraz söz dinlesin. Ya da işte kontrolü elinde tutmak istediğin bir şey var gibi. Böyle bir şeyi yani bir eğitim süreci gibi de hissettim ama daha çok bir insan üzerine yöneldiysen sanki burada o insanı birazcık yanına çekmen, yamacında bulundurman söz konusu. Bunu söyleyelim. Evet, yine şu kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bu parasal bir şey de olabilir. Cebine girmesini istediğin bir şey, almayı hedeflediğin bir şey de olabilir. Ama ayakları kalpten çıkan bir hayvan gibi, biraz gemi gibi de üst tarafı. Yani sizin yolunuza düşecek, sizin peşinizden gelecek bir sadık bir durum gibi. Yani neyin enerjisini hayatına çekmek istiyorsan orada birazcık bu sistemi kurmak, almak gibi. Yine bu görüntünün altında iki insan bir arada olarak çıktı bakın. O aslan gibi işte güçlü bir hayvan, boğa gibi dedik. İki insan bir arada çıktı. El üstünde tutulacak olabilirsin. Ya da bir şey senin için çok değerli, çok anlamlı, vazgeçemediğin bir şeyler olabilir. Ama burada değer görüyorsun. Kalpte hüzünlü bir yapı varsa o yapıların silinebileceğini söyleyeyim size.
Şimdi burada da aşağıda bir sürü yine bakın şuradaki silik ekip vardı ya. Sanki o silik ekip sonrasında bir destek vermek için hayatınıza tekrardan girecek gibi. Yani el birliğiyle halledilecek birçok şey var gibi. Ve böyle bir kuş avlamış gibisiniz. Bir elinizde yaralı bir kuş var. Yani işte birinin kalbini kazanmak, birinin kalbini fethetmek ya da bir iş, kariyer noktasında, maddesel noktada yapacağım bir hamlenin geçerliliğinin olması gibi hissettim ben. Çok güzel. Niyetler tutulsun bakalım. Buradan ne gelecek? İki niyetin var. Birine öyle fokuslanmışsın ki. Diğeri hani artık olsa da olur, olmasa da olur. Gözünden çıkardığın bir şey gibi. Hani çok üstünde bu ara durmadığın. Yani o zaten akar yolunu bulur ama şurada bir istediğim bir şey var. Burada şey olabilir. Özel hayatınızla ilgili ilişkisel bir süreç söz konusu olabilir. Zaten bu süreç akıp geldi bakın. İki kişi yan yana dip dibeydi. Sonra bakın bu insanın vücudu yok oldu. Sadece sizin vücudunuz kaldı burada. Halbuki bir birleşim vardı. Daha öncesinde böyle çok dostluğunuzun kuvvetli olduğu ya da birlikteliğinizin kuvvetli olduğu zamanlar yaşanmış olabilir. Ya da evliliğiniz işte. Sonrasında bir ayrılık, arada bir kopuş, kopukluk olabilir. Ama sanki burada bir kilit deneniyor gibi bir anahtar var elinizde. Doğru kapıya doğru kilit sanki. Yani açılacak gibi, çözümlenecek bir süreç gibi. Belki de hukuksal süreçlerinizde bu işin içine girebilir. Evet, böyle benim görebildiklerim bunlar. Anahtarlar çok fazla bir şey, bir maddi bir şey alınacak olabilir yine. Bunu da söyleyelim. Ben burada bunları görebildim. Hadi bakalım şimdi bir tarot yapalım. Evet, devam edeceğiz. Bir yudum suyumdan alayım.
Bakın bir aslan gibi dedik, bir boğa gibi dedik, bir güç kartı geldi. Burada da ehlileştirme çabanız var bir şeyi. Yani biraz söz dinletme enerjisi, birazcık sizin kıyılarınıza çekmek istediğiniz bir enerji var. Kaybettiğin bir şey de olabilir. Mücadelesini veriyorsun. Yani sanki burada da benim kitabımda böyle kaybetmek yok dercesine de bir tarzınız var. Kupa kralı çıktı. Şimdi burada da yine yani tek o kadar güzel geliyor ki. Hepsi sıralı. Bakın burada da bir çember var. Belki de işte feleğin çemberinden geçmek vardır ya. Birçok şeyi tecrübe etmek. Evet, devam edelim. Hemen diğer destemizden Shadow'dan da seçelim. Ters atan kartı bir alayım baştan. Evet, şimdi. Denge lazım. Bir konuda dengeniz şaşmış gibi ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Bir başarısızlık ya da bir korkulu hal olabilir ama üstüne gitmek var. Aslında burada hani kafada 40 tane tilkinin dolanması var. Yani tabii ki birazcık pardon, çok affedersiniz. Çok konuşmaktan kaynaklı birazcık Arada dilim <laughs> dönmüyor. Şimdi şöyle bir şey var. Stratejik yöntemler denenecek olabilir birçok şey için. Ama şimdi burada bir aslanımız çıkmıştı. Burada içsel bir mücadelem var. Burada tılsım uzatılıyor size. Demek ki bir barış ilan edilecek ya da alma verme dengesi kurulacak ya da olayın hangi konuda aksaklık gösterdi ve dengesiz bir süreç yarattıysa o dengesiz süreç zamanla daha uyumlu, daha dengeli hale gelecek. Kalpsel bir yara var şimdi burada. Yükleriniz duygusal olabilir. Arınmak istediğiniz, elde tutmak istediğiniz şey ilişkiniz, evliliğiniz, özel hayatınızla ilgili bir bölüm olabilir. Böyle bir şey var. Mücadelesini veriyorsun. Sonrasında böyle bir güç kartı geldi. Ego yapılan durumlar da olabilir. Ama burada bu güç kartı birazcık hayvani istekleri, nefsani şeyleri de söyler. Ama <clears throat> burada bir aziz kartı da gelmiş. Yani burada bir manevi güçle bazı şeyleri dizginleme halinizde söz konusu. Yani barışçıl bir denge var. Herhangi biriyle, kendinle de olabilir. Şimdi burada bir karışık süreç var ama hani yanınıza, yamacınıza çekmek istediğiniz bir şey var ya, bir durum, bir kimse, sana sadık enerjilerde gelsin istediğin bir şey var ya, o durum sana çekilecek olabilir. Çünkü şartlar değişmiş. Hani hiç konuşmam, hiç barışmam dediğin biriyle barışıp anlaşacak olabilirsin. Zaten bir ölüm kartı, bir kılıç üçlüsü varsa kalbin ölmüş demektir, ruhun ölmüş demektir. Yani sadece şöyle bir şey var. Yani duygusal anlamda bir çöküş belki. Ruhsal anlamda bir ölüm belki. Gerçek anlamı içermez. Hani ölüm yaşamın ikiz kardeşi. Tekrardan senin için güneş açacağı vakti bekliyorsun. Halbuki bir yere kadar götürdüğün mücadeleni çok güzel şekilde bir yerden sonra askıya almış veya durdurmuş olabilirsin. Burada kılıç aşağı doğru ne yapmış? Yani oraya saplanmış. Yani bir şeyleri erteliyor da olabilirsin. Ama burada tamamıyla tekrardan gücünü toparlayacağın, tekrardan kendine inanacağın bir vakittesin ve burada gücünü gösteriyorsun. Burada alanını genişletiyorsun. Tılsıması geldi. Başlangıcı doğurur ama maddesel bir başlangıç gibi. Parayla alakalı olan sıkıntıların geçmesi gibi. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir durumunuz var. <clears throat> Koşulsuz sevgi bekliyorsun. Hani seni şartsız, seni herhangi bir nedene bağlı olmadan seven bir kişi arıyorsun belki hayatında. Özellikle para gibi durumlar arada sıkıntı çıkarmış gibi. Maddi problemler seni ve partnerini olumsuz yönde etkiliyor. Her ikinizin de parasal kaynaklarına düzenleme getirmesi gerekiyor. Kıtlık bilincinden çık.
Farklı para kaynakları ve alternatifler oluşturun. Ama işte burada koşulsuz sevgi de çıktığı için eğer arada bir sıkıntı yaşanıyorsa ilişkinizde maddesel boyutu olduğu için gibi hissettim. Yani beklentiler maddi boyutta olabilir ama birazcık belki onlardan çıkılacak gibi. Bunu söyleyeyim. Yaptığım bir hamle sonrasında bir bekleme sürecine geçmek var. Elinde bir ateş topu var. Yani ben emeğimi verdim, meyvesini toplayacağım enerjisi. Burada karşılık görebilirsiniz bakın. Değnek ikilisinde haberleşmeler de var aslında. Sonrasında bakın böyle bir meyveyi topluyorsun. Olgunlaşan meyveler var. Dengeleniyorsun. Aşk şarabıyla mest olmuşum var. Bakın bu kalp yaralıydı zaten. Bu kalp duygusal şeyler istiyor. Belki sevmek, sevilmek, koşulsuz olarak gönlünü açmak istiyorsun artık. Hayatına birini alacak veya hayatında var olan bir ilişkin varsa ve bu artık yaralayıcı boyuta geçtiyse, yani seni üzen, seni duygusallaştıran bir boyuta geçtiyse aslında yarım da kalmış gibi. Kılıç yere batırılmış ya, <clears throat> yerde kalmış. Sonrasında hani bunu temize çekmek isteyeceksin. Çünkü aşk var burada. Aşka teslim olmak var. Aşka boyun eğmek var. Bakın yine karşı tarafta aynı enerjide çıktı. Yani bu durum her neyse. Yani tabii aşkı neyde bulduğuna bağlı ama maddiyatta da bulan olur. Duygusal bir şey de olur ama o kılıç üçlüsünden dolayı kalbin yara aldığını gördüğüm için duygusal olan bir şeye bağladım tabii ki olayı ben. Evet, yani yine mest olmaya devam diyelim sizin için. Zekan ile beni çok etkiledin, sapyoseksüel biriyim. Şimdi bu insan dış görünüşe önem vermiyor olabilir. Hani bir yere kadar. Bir yerden sonra böyle zekaya, olgunluğa önem veren bir şahsiyet gibi kendisi. Şimdi bu insan hani ele avuca sığmaz bir tip olarak görüyor olabilirsin. Güçlü yönlerinin var olduğunu biliyor gibisin ama böyle yaptığım bir şey sonrasında dedik ya, bir boy gösterisi gibi, bir kendini kanıtlama gibi rekabet ortamı var burada. Rakipleri eleme gibi, ön plana geçme gibi. Sonrasında hani göze girmek vardır ya, işte birazcık daha etkileme süreci gibi. Onlardan sonra sanki bu insanı kendinize doğru çekecek gibisiniz. İşler ilerliyor diyelim. Şu verimsiz kuru topraklara yağmur iniyor gibi. Bunu söyleyelim. Böyle meyvesini de göreceksiniz. Yeşillenecek. Güneşiniz de açmış yukarıda zaten.
Evet, aynen böyle. Yani benim neşem, keyfim bu insandı. Benim mutluluğum bu insandı. Bu insanla olan şeylere bağlıydı. Güneşim de o benim diyorsanız neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Elde edilen bir tılsım var bakın. Bu sizin elinizde. Yani kazandım, başardım ya da barıştım ya da anlaştık ya da istediğim, aradığım aşkı, sevgiyi buldum gibi. Yaralarımı sardım gibi. Böyle de olabilir. Yine dediğim gibi olayı hangi boyutta düşünürsen ya maddi boyutta düşünürsen tılsım gelmiş yani dinarların içi olanı gelmiş. Kaybettiğin paranı da bulup sevinecek olabilirsin ama eril dişil enerjisi yorumladığımız için o eril dişil enerjisini birazcık tabii ki duygusal yönden almak zorundayız. Aynen böyle sizde. Evet, kendinize çok iyi bakın. İnşallah yine görüşürüz. Hoşça kalın.